Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yeni selam tarzım. Artık böyle selam veriyorum.
Çok çirkin.
Çalınmasın lütfen.
Çok çirkin.
Çalın. Lütfen çalınmasın.
Ben de artık böyle veriyorum o zaman. Al. Selam.
Evet.
Hı.
Evet arkadaşlar. Beste ablanız bugün size onu nasıl kandıracağımı açıklayacak.
Hayır işte. Bir de arkadaşlar bugün gözü kapalı. Ay ne gözü kapalısı be. Ne yapacağımızı unuttum aslında.
Gözü açık. Takas yapacağız <laughs> arkadaşlar. Renk, renk vereceğiz.
<laughs>
Birbirimizi kandırmaya çalışacağız. Ve ikimiz de petleri aynı anda takasa koyacağız. Ve kurallarda beş tane takas yapacağız. Birisi mutlaka özel pet olmalı. Verdiğimiz petlerden birisi mutlaka özel pet olmalı. Ve Beste ablanızı çok güzel kekozlayacağım. Çok güzel şeyler olacak. Çok komik olacak bence.
He he.
Alta video sonuna gelmeden kimin bu takasta karlı çıkacağını yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Ben karlı çıkacağım tabii ki.
En son videoda hatırlıyorsunuz bütün her şeyi ben almıştım. Bebekleri falan kekozlamıştım. Yine aynısı gibi olacak.
Hangi video?
Bebekleri falan geri aldım ya ben senden.
Ağladığın için geri aldın onu mu diyorsun?
Timsah gözyaşlarıyla onları geri aldım kekozlayıp.
O zaman sen yalancısın. Ben kıyamadığım için vermiştim.
<laughs> Evet.
İşte aramızdaki fark.
Öyle de kekozlarım işte. Öyle de kekozlarım. Hadi.
Hadi hadi. Atıyorum takas.
Takas sat. Hadi. Evet. Nasıl olsun ilk takasımız?
Tamam. Bir renk seç.
Ee, pembe diyorum ben.
Tamam ben sana ben bir bakayım petlerime şimdi ne koyabilirim diye sana pembe.
Hı.
Dur bakıyor.
Bak bakalım.
Tamam seçtim. Ee, benim seçtiğim sanırım bu sıra dışı oluyor.
Tamam, nasıl bir pet? Hmm, ben de yaygın gözüküyor. Yani pet yaygın gözüküyor ama çok değerli bir pet eskilerden. Ama yani yaygın gözüktüğüne bakma, gerçekten değerli. Ben buna mesela bu pete ben şey verirdim mesela. Bruce verirdim pete ben.
Ne?
Ya tilki.
Ama benim de sana vereceğim bir seviye.
Ti- Bu da bir seviye bu arada. Ben buna yani tilki kiti falan a, düşük kalır bence buna pembe, yani onu vereceksen eğer bence daha değerli vermelisin.
Yalan söyleme.
Çünkü bir dahakinde ben seni kekozlarım yoksa.
Tamam ben seçtim ne vereceğimi.
İyi o zaman sen seçtiysen ben dünden seçiyorum.
Dünden seçtim denir ona, seçiyorum denmez.
Hazır mısın? Dünden seçiyorum.
Of, Türkçe hocan kimdi ya?
Hazır mısın?
Hazırım.
Evet, ben değilim. Bir dakika, tamam. Hazırım.
Tamam üç, iki, bir koy.
İki, bir.
Ya
Dararirom.
aşkım rengi pembe dedik, ismi pembe demedik.
Aşkım bu aslında pembe renk.
Hani pembesi nerede?
Adı bile pembe, görmüyor musun?
Adı pembe, rengi sarı, yanaklarıyla burnu pembe mi onun?
Yanakları, burnu. Vişne pembesi.
Kahverengi. Ya sen ama böyle yaparsan mızıkçılık yapmış oluyorsun.
Ya bu bu şeyin şey kekozlamak değil mi zaten, kandırmak?
Ya tamam da rengi ama doğru koyman lazım.
Ama ben pembe koymuşum, ben bunun adını pembe diye.
Adını demedik ki, rengi dedik.
Ben karışmam ya.
Renkle ad arasındaki fark ne biliyor musun? Ad aşağıda yazar.
Seninki pembe mi? Seninki pembe mi?
Ne bu?
Vişne çürüğü o tam da.
Vişne çürüğü böyle mi olur?
Böğürtlen rengi kafası.
Hıı, git de bir renklerin şeylerine bak.
Zaten artık şey yok, iptal yok kurallarda bu arada mecbur.
Yalancısın ya. Al.
Sanki bana şey veriyor he. Parlak kış marşları veriyor sanki.
Hayır bir şey vermek değil de ismini pembe koymuşsun, bana pembe pet diye veriyorsun bunu.
Sanki. Ben de çok memnun değilim yani bu takastan. Pams koyarsın diye bekledim bu arada.
E ben niye koyayım sana pembe?
Pembe.
Hadi al artık ya.
Pembe. Al işte.
Ya aşkım bir kabul etmiyorsun ya.
Sus ya.
Bir saat konuşmaktan
Pams koy dedim sana.
istediğimi koyarım.
Keşke anlaşsaydık, Pams koydursaydım ya. Ben de desin.
Hadi.
Dur, Pet'i arıyor. Pet'i arıyorum.
Yaygında daha neyini arıyorsun en üstteki petin zaten.
Ben bu pet sevdiğim için otuz beş bin tane var bende zaten. Oh, oh, oh. Chat. Kekozladım. Evet. Şimdi nasıl yapalım? Ben söyleyeyim.
Söyle.
Parlak pet verelim. Kabul müsün?
Kabulüm. Bir seçeyim ne vereceğimi ama.
Parlak bir pet verelim. Dur ben de seçeceğim.
<clears throat>
Seçiyorum şu an. Bakıyorum bir saniye. Ne olabilir? Of, parlak petlerin de hepsi yan yana durmuyor ki.
Evet, hepsine tek tek bakmak gerekiyor.
Ne versem, ne versem, ne versem. Oha, bu çok değerli olur verirsem. Karşılığında acaba ne alabilirim bu petin? Beni kekozlar mı yoksa? Aşkım sesli düşün sen de ya.
Benim dikkatimi bozma ya, dur. Tamam ben seçtim.
Ben de seçtim bu arada.
Benimki çok değerli ama.
Benimki inanılmaz ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Şey gibi aynı. Dört ayağı var.
Ne?
Ye- yere basıyor dört ayağı.
Ha, bir de şey de Bruce Pump şey Bruce Tobias parlak de.
Onlar pet mi bunun yanında?
<laughs>
Gerçekten dört ayağı var. Dili falan da dışarıda acayip tatlı gözüküyor pet.
Benimki nasıl biliyor musun vereceğim?
Nasıl?
Parlak pet ee, beyaz.
Ya git, beyaz parlak pet mi var?
Yemin ederim beyaz.
Aşkım kar kuşu mu?
Hayır vallahi değil.
Tamam, ben hazırım o zaman.
Ben de hazırım.
Fikrimi de değiştirmedim. Aynısını vereceğim.
Ben de. üç, iki, bir.
İki, bir.
Hah, Benimki çok tatlı senin verdiğin.
Ben bunu vermeyecektim ki çamurcun verecektim ben.
Ya. Ay, mızıkçılık yapıyorsun ya.
Ya dört ayaklı... Ha, iki ayaklıymış bu. Neyse tamam. Of ya.
Sen ne kadar mızıkçı bir insansın ya. Her şeyde mızıkçılık yapıyorsun ya.
Küstüm ben ya. Konuşmadan yapıyorum artık takasları. Küstüm.
E konuşma, ben kendim konuşuyorum. Evet arkadaşlar, bu takası yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ben burada kazıkladım. Zaten kendisi kazıklanmaya çok müsait olduğu için.
Yo, çok da kıymetli değil yani şey.
Sen konuşmuyordun. Hadi atalım tekrar. Üçüncü yapalım.
Neon Doğan'mış.
Şimdi ben seçiyorum, tamam mı?
Sensin Neon Doğan. Seç.
Ee, bakıyorum bir saniye ver bana. Ee, rengi şey olsun bu seferkinin. Ee, ne olsun? Dur bir dakika.
Ama artık değerli petler olsun lütfen.
Ama rengi kahverengi olsun.
Gerçekten ben. Tamam. Bu kadar mı şart?
Evet, şart bu kadar. Rengi kahverengi olsun.
Kahverengi. Ha şu bizim kahverengi. Artık değerli verelim bak.
Tamam.
Söz mü?
Hı hı, söz.
Tamam. Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Benim petim gerçekten değerli. Abartmıyorum. Yani bu pette ben hiçbir şeyi vermem.
Evet, gördük diğer şeylerde abartmadığını.
Gerçekten diyorum bak değerli. Bu peti ben hiçbir şeye vermem normalde. Hiçbir şeye. Ama karşılığında alabileceğimi düşündüğüm bir tane kahverengi pet var. Umarım sen onu düşünüp onu koy, koyacaksın şimdi diye düşünüyorum.
Evet.
Eğer onu koymazsan bundan sonra
Ben benim bir şey söyleyeyim mi? Benim koyacağım kahverengi e, bir seviye.
benimki beş seviye.
O zaman benim vereceğim yani daha mı iyi?
Bunlar çok değerli yani. Bence benimki.
Benimki bebek diyorum.
Benimki harika.
Kahverengi bebek.
Bebek olabilir. Benimki de daha değerli.
Göreceğiz kiminki daha değerli.
Ne seninki adı ne?
E sana ne aldığından? Koyunca görürsün.
Allah'ım.
Koyuyoruz hadi.
Bak yine eğer beni kandırıyorsan bir daha benden hiçbir şey alamazsın.
Tamam. Kabul ediyorum.
Tamam.
Hadi üç, iki, bir.
İki.
<laughs> Ver faiz. Faizkamı ver. Faizkamı ver.
Fayskamı ver. Bağlantını kaybetsen onu yazamazsın. Ver. Ya ver.
Ya bağlantım koptu diyorum aşkım. Neyi verebilirim? Bağlantım yok şu an.
He yok. Ya versene Peti.
Veremiyorum onayla. çı- Aa,
Ya aşkım ya. Ya aşkım ne kadar yavaşsın ya. Tır gibisin aynı.
bağlantım koptu diyorum. Bağlantım ya. Bir laftan anla.
Tır tır.
Bağlantım yok şu an.
Tır. Koy hadi.
Oha, bağlantımın kopmasından bütün fayiskalarım gitmiş sepetimdeki. Ya al ya al. Of.
Ver.
Al. Zaten bir tane özel pet verme hakkım var.
Tamam. Ben yine iki, iki bir öndeyim.
Nasıl iki bir, neye göre iki bir? Onu yorumlarda karar verecekler. Öyle bir şey yok.
Yok, kendime göre iki bir öndeyim.
Ben de kendime göre üç sıfır öndeyim.
Şimdi sen söyle.
üç sıfır öndeyim kendime göre.
Ha, tamam. Sen hadi söyle sen şimdi.
Ben şimdi söylüyorum.
Hı.
Şartım şudur.
Hı.
Bir dakika, şartımı daha bulmadım. Bu pet turuncu gibi olacak. Aynı zamanda parlak olacak.
Turuncu gibi olacak. Aynı zamanda pan.
Turuncumuz, turuncun trak olacak ve parlak olacak.
O ne ya?
Ben karışmam. Var mı öyle petin?
Tamam.
O zaman yendim sayarım direkt.
Var. Var. Buldum.
Tamam. Hadi. Nasıl bir pet seninki?
Dur seçeyim. Bende iki üç tane var. Hangisini seçeceğimi bulamadım.
Turuncu trak parlak iki üç tane var.
Evet.
iki üç tane varmış.
Evet var.
Tabii tabii. Kesin vardır şu an.
Ama sen bunu görünce çok bozulacağım, ben sana söyleyeyim.
Turuncu olursa saymam yani, bir söyleyeyim de. Turuncu olmazsa saymam bu arada.
Nasıl saymazsın?
Bunu veremem, bu çok değerli ya bu arada. Bunu gerçekten veremem.
Ya üf, sen de beni kandırıp duruyorsun zaten.
Ne ya, ben ses, düş- içimden düşünüyorum. Sesli düşünüyorum pardon.
E senin kaç tane var turuncum trak parlak?
on sekiz tane yirmi tane var.
<laughs>
Ben hazırım bu arada.
Turuncum trak parlak azısını.
Evet. Seninkinin kaç tane ayağı var?
Ben daha seçmedim. Bir tane, iki tane, bir tanesini dört tane, bir tanesinin bir tane. Seninkinin?
Benim benimkinin bir sürü var ayağı. İstersen dört olur, istersen iki olur.
Tamam ben seçtim.
Ben de seçtim.
Benimki e, beş seviye.
Nasıl arkasındaki renk? Sıra dışı mı, efsanevi mi? Nasıl?
Efsanevi.
Mantikor bakayım.
Binek.
Mantikor kesin. Kış mantikoru. Koy.
Ya söylersem ne anlamı kalıyor?
üç.
Hadi.
üç, iki, bir, at. O turuncu değil bu arada.
Turuncu.
Turuncu değil o. Nerede turuncu? Bir tek kolunun bir tane bir yeri turuncu.
Turuncu.
Sayma.
E tam turuncu. Hayır sayacağım.
Hayır ya. O zaman ben de ayağı turuncu tavuk koyayım o zaman, turuncu diye ayağı turuncu.
Sayacağım. Öyle değil. Sen demin ismini pembe yapıp pembe koydum dedin. Saymıyorum. Ben bunu vereceğim.
E, al zaten benimki değer değil ki. Al.
Ver. Al.
Al. Ve nasıl tufaya düşürdüm Beste ablanızı. Şimdi size anlatacağım nasıl düşürdüğümüzü.
Nasıl düşürdün?
Düşürdüğümü. Şimdi anlatacağım. Bekle şunu bir bulayım.
Hadi koy.
Neydi bunun adı ya?
Kurbağa kurbağa ya.
Kurbağa. Git zaten sevmedim seni. Al.
Hadi ver ver.
Al işte git. Şimdi dört takas yaptık.
Bu arada almışken bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Ay almışken ben söyleyeyim.
Hı.
Sen parlak demiştin. Ben sana parlak bile vermedim.
Aa, tamam şimdi sen göreceksin nasıl kazıklandığını. Bekle gel.
<chuckles>
Gel gel.
Heh.
Şimdi beş takas dedik ve bir tane özel zorunlu kılmıştık. beş tane mecburen mecbur özel koymak zorunda. Ve bu özeller biliyorsunuz ki İpek Maymunu, Pumps, Bruce.
E kime göre özel, neye göre özel?
Hayır öyle bir şey yok.
Hayır. Kime göre özel?
Hayır o, o, o mızıkçılık da değil, o başka bir şey.
Bana göre belki başka bir şey özel.
En başta bu kuralı koyduk. Bunu yaparsan zaten direkt doğrudan diskalifiye olursun. Şimdi hiç çevirmeye çalışma lafı. Ben aslında en baştan planım sana ilk dört tane takasta özel bir pet koydurmamaktı. Gel boşa kaçma aşkım. Boşa kaçarsın.
Ben git bağlantım koptu.
O zaman ben kazandım sayarım. Bağlantı be- ne bağlantısı? Kazandım sayarım ben o zaman. Evet arkadaşlar.
Yok ya.
Nasıl arkadaşlar, Erdoğan abinizin zekasını hiçbir zaman hafife almayın.
İyi de özel pet özel. Mesela insanlara göre başka petler de özel.
<laughs> Hayır. O zaman sen özel diye insanlara git özel pet dağıtırken git şey ver. Güvercin ver. Öyle bir şey yok.
Ya ben güvercin özel mi dedim şimdi?
Hayır, özel petler bizde biliyorsun. Biz kanalımızda takipçilerimize her zaman İpek Maymunu, Pams, Bruce, Tobias ve Paiska veriyoruz. Tamam mı? Bu da tabii ben şunu da seni hadi sana yardımcı oluyorum. Parlak kış mantikoru ve iki ayaklı tek boynuzlu olabilir.
Tamam.
Şimdi seçenek ne? Ne ne şey sunuyorsun? Ben şu an diyorum ki şartın bebek olması.
Bebek olması mı? Bende hiç bebek özel pet yok.
Tamam o zaman binek olsun. Binek olsun. Neyse kıyamadım. O kadar acımasız olmayacağım.
Yoktu ki zaten veremezdim.
Tamam o kadar acımasız. Tamam sen söyle o zaman seçeneği.
Özel olması yeter dedin, değil mi?
Hayır, özel olması yeterli demedim.
Tamam.
İşte renk bir şey söyleyeceksin ki ona göre ben de vereceğim.
Yani tam özel istiyorsun.
İstemiyorum. Kural böyle. beş petten birisi özel olacaktı ve ben bu hakkımı Fayiska'da kullandım. Ve en baştan bunun planını yapmıştım.
Tamam. Kahverengi olsun.
Kahverengi olsun. Oha, ben buldum da yani özel alıp yine özel vereceğim. Bunun ne anlamı var ki?
Tamam mı? Kahverengi olsun.
Kahverengi dümdüz kahve olacak ama başka bir renk olmasın lütfen.
Ya sen de Allah Allah.
Nasıl istediğim peti direkt doğrudan söyledim.
Ya, ya, ya.
Evet, işte bu. Arkadaşlar, Erdoğan abinizin zekasını hiçbir zaman... Bu arada orada oyun yapmaya çalışıyorsa arkadaşlar doğrudan diskalifiye olur. Çünkü oyunun en baştan kuralı belliydi. beş takastan birisinde mutlaka özel pet olacaktı. Evet, ben hazırım.
Ne şart? Ben anlamadım.
Çünkü sen koydun kuralı. Sen kendi müziğinde.
Kahve dedim ben. Sen kendi kendine başka renk olmasın dedin. Hani ben seçiyordum.
Benim bildiğim deser lafına sözüne güvenilir.
Tamam ben kahve dedim ama.
Tamam, kahve.
Tamam kahve. Tamam.
İyi, sen bilirsin.
Tamam kahve.
Tamam, kahve sen bilirsin.
üç, iki, bir. Al, al. Verdiğim faşkayı geri al.
<laughs>
Hadi. Hadi al ya.
Oh, şu an, şu an hiçbir özel vermemiş oldum.
Hadi bitirmek istiyorum videoyu.
Şu an hiçbir özel vermemiş oldum ve verdiğim özeli de geri almış oldum. Aa, ne oldu ki, ben de karlı olmadım şimdi.
Ne oldu şimdi? Hiçbir şey olmadı.
Ben de karlı olmadım şimdi.
Niye sevindiğini de anlamadım zaten.
Nasıl oldu bu iş ya? Düşünüyorum.
Ne kadar saf değilsin. Neye seviniyorsun ki bir saattir?
Gerçekten.
Sen sandın ki ben sana Bruce veririm.
Bu arada bu takastan ben karlı çıktım ama durum dört bir.
Niye karlı çıktı?
Çünkü ben sana Şahin verdim, sen bana Fayiska verdin. E, ne oldu?
Neye göre dört bir oldu yani?
<laughs>
dört sen bir ben miyim?
Evet.
Niye?
Çünkü ben bunda kazandım.
E bunda kazanınca bir oluyorsun.
İlk pembede de kazandım.
E tamam diğerlerini de ben kazandım işte.
Hayır, sen kazanmadın. Sen özelde kazandın.
Ya sen ne kadar mızmızsın. Seninle bir daha video falan çekmeyeceğim. Git ya.
İyi, ben oynamıyorum seninle.
Ben de seninle oynamıyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Bir daha da video falan atmıyorum Erdoğan abinizde.
Evet. Bay bay.
Güle güle.
Yine bugünün karlısı benim.